Deniz'e çok büyük bir sürprizim var. Bakalım ne yapacak. İnşallah ağlamaz. Şimdi suyumuzu açalım. Dolsun burası. Sonra balıklarımızı içine atacağız. Deniz'i çağıracağım. Bakalım ne yapacak. Gerçek balık zannedecek bunları. Balıklarımız, hadi bakalım. <laughs> Deniz sizi görünce bakalım ne yapacaklar. Ay çok tatlılar. Oynamaya başladılar bile. Atalım bakalım. Aa, yüzüyorlar. Harikalar. Biraz daha balık atalım. Balıklarımız hazır. Şimdi Deniz'i çağıralım bakalım. Deniz! Deniz çabuk gel.
Ne oldu anne, ne oldu?
Deniz, sana bir sürpriz hazırlayacaktım ama maalesef yapamadım. İnşallah üzülmezsin. Gel bak. Sana balık aldım ama balıklar buraya düştü. Yardım et bana. Ya nasıl yapacağız şimdi? Şaka yaptım sana. <laughs> Nasıl ama?
Çok güzel.
Bak balıklarımıza bak.
Bak evin altı gidiyorlar böyle.
Evet. Akvaryumumuzu dolduralım, tamam mı? Bak burada bir sürü balıklar var. Burayı gördün mü?
Hayır, görmedim.
Çok tatlı balıklar bunlar. Renk değiştiriyorlarmış ve yüzüyorlar. Gerçek balık gibi.
Açacağım.
Hadi bakalım açalım. Şimdi suyumuz dolsun. Yeezy, bak balıklarımızı sakın yeme, tamam mı? Al bakalım sen de oyna istersen. Yeezy beğenmedi herhalde. Bak Yeezy balıklarımıza. Oo, balıklara bak Yeezy. Yeezy balıklarımıza bak. Yeezy yemek olmadığını anladı. Yoksa şimdiye kadar hepsini yerdi bunların. Deniz dikkatli ol, sana yardım edeyim. Aa, dışarı gel. Oo, çok güzel oldu Deniz. Harikalar. Wow, baksana. Şuraya bak. Ay çok güzel oldu Deniz. Deniz şaşırdı. <laughs> Hiç bu kadar balığın olmamıştı değil mi Deniz?
Hiç.
Bak buraya geldiler.
Altı koymamız lazım.
Ama onlar yine yukarı çıkıyorlar. Değil mi?
Gerçek balık gibi ellerimi koyuyorum yanına.
Deniz ısırmasınlar elini.
Ay, ısırdı.
<laughs> Deniz ya balıkları rahat bırak, yüzsünler. <laughs> Deniz uyudular mı? Ne yaptılar balıklar ya?
Kalkın balıklar.
Hadi uyanın uyanın. Harikalar. Rengarenk balıklarımız oldu. Hep de Yeezy'nin oraya gittiler. Yeezy bak senin yanına geldiler. Yeezy. Bunlar çok acıkmış bence Deniz, baksana. Yemek versek mi acaba, ne dersin?
Evet.
Balıkçıklar çok mu acıktınız? Bakayım yakalayayım mı, neler gelecek elime. Aa, iki tane aynı renk geldi. Ben mor balık istiyordum. Mor balıklar nerede? Aa, geldiler. Çok güzeller. Kuyruklarına bak Deniz, kaçıyorlar. Yeezy balığı yeme sakın. Ya Yeezy balıkların suyunu içme ama. Ya içinde balık da var. Yeezy balığı yiyecek. <laughs> Çok susamış.
Yeezy çok susamış ya. Balıkların suyunu içiyor. Yeezy çok mu susadın? Ama orada balık var. Balığın suyunu içiyorsun sen.
<laughs> Bak içiyor.
Evet ya bak balık da korktu şimdi orada. Kaçmaya çalışıyor.
Böyle move yapıyor böyle bak.
Evet. Balıklarımız renk değiştiriyor Deniz. Şimdi renk değişimlerine bakalım. Soğuk suda renk değiştiriyorlarmış. Bakalım nasıl olacaklar.
Burayı izleyin.
Evet, beyaz orası. Bakalım hangi renk olacak balığımız. Oo, mavi oldu.
Mavi oldu.
Bunu da denesene Deniz. Turuncu balık nasıl olacak bakalım. Turuncu balığımız hangi renk olacak?
Burayı izleyin.
Oo, sarı oluyor o da. Baksana. Şu siyah balığımızı denedik mi? Denemedik. Bunu da deneyelim.
Hayır.
Bakalım onlar nasıl olacak. Aa, o da sararıyor. Daha değişik olanlar maviye bakalım Deniz. Belki bu daha değişik olabilir.
Hele de beyazları oluyor.
Mavi bakalım. Oo, o da sarı oluyor ya. <laughs> Pembeye baktık mı? Şöyle bakalım.
Hele de burası oluyor.
Mavi olacak bence sanki o. Evet, mavi oldu. Balıklara yem de verelim Deniz. Tamam. Az verelim ama bakalım yiyecekler mi? Balıklar gelin bakalım. Hangisi aldı? Hangisi aldı en çok?
Bilmiyorum. Ama yediler.
Oo, bak oraya toplandılar hemen.